Kanalımıza hoş geldin. Sizlerle birlikte şimdi Among Us oynayacağız. Bildiğiniz gibi. Arkadaşlar şimdi Airship oynayacağız sizle. 7 kişilik mesela. Dur. Airship modu çok güzel. Yükleyin. Ama bazen böyle oluyor arkadaşlar. Yani bu normal bir şey. En büyük harita şu an Airship diye geçiyor. Ama bir tane daha harita bekliyorum. En küçük harita olmasını bekliyorum. Çünkü hem küçük hem en büyük şey 5 harita olsun. Çünkü az ya. Böyle olmaz arkadaşlar, değil mi? Yorumlara yazın. Bazen böyle bekliyor. Neden? Çünkü internette bir sorunlar oluyor bu aralar. Belki ondandır. Birik mi? Birik. Hadi birik. Aslında birik değil ama. Şimdi asansöre bineyim arkadaşlar. Bu asansör gördüğünüz gibi güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Şimdi arkadaşlar yine asansör. Gördüğünüz gibi güzel değil mi? Inner Slot söyleyeyim. Inner Slot'tan bakarsınız Airship modu geldiğini. Vallahi hile değil. Bak bile ne değil. Öldük. Öldük. Ben gezeyim şu haritayı bir. Tuvaletten başlayalım. Bir başlatmadılar değil mi arkadaşlar? Böyle şapkalar geldi gördüğünüz gibi. Şu sarı kız var ya, pembeli. İşte öyle şapkalar geldi biraz azıcık. Gördüğünüz siyahın şöyle kaşları var. O skin değil arkadaşlar. O yeni bir şey. Yeni gelmiş, ben de bilmiyorum. Nursulut'a yazın. Yeni bir map getirsin deyin. Getirir o artık.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu imposter. Electrical. Ali'yi biliyorsunuz. Ali'yi biliyorsunuz. Nokia poster'ı biliyorsunuzdur. O benim bir arkadaşım. Ben de Doruk. Gerçek adını şu an bilmiyoruz. Arkadaşlar. Şu an söyleyemeyiz arkadaşlar. Ve yendik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Siyah, siyah imposter'dı. Ve victory. Dıt dıp dıt dıt dıt. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi yine public'e giriyoruz. İnternette çok sorun oluyor bugünler. Ben de çok sinirleniyorum. Attı bak internetten dolayı. Allah Allah. Girilmiyor.
Free Play'e de gelmiş arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Man.